Yeni böyle değişik bölümle karşınızdayım. Bugün sizlerle Babanı Kızdır oynuyoruz. Bu arada giriş olmamış olabilir. O yüzden size tekrardan söyleyeyim. O yüzden tekrar hepiniz hoş geldiniz. Neyse, hemen başlayalım. Hadi bakalım. Baba. Evet bakalım, Babanı Kızdır oynuyoruz. Oh, baba. Selam baba. Günaydın millet. Günaydın baba. Baba. Al baba. Baba, arabam düştü. Baba dur, kızdıralım şunu, dur bence. Az çok biliyorum ben de. Evet, başka? Senin bana yaptıklarını unutmadım. Dün gece sen bana kızardın değil mi? Sen kızardın değil mi bana dün gece? Sana dün gece yaptıklarını unutmadım. Tamam. Ama ben açabilir miyim? Ah, yapıştırsın öyle işte. Ha, etrafı yakacağım. Ya. Ya bana öyle kızarsan öyle olur işte. Gördün mü? Ya. Aa. Dur bebek, bebek, bebek. Kalk bebek, kalk bebek. Al şunu bebek, bebek. Al şunu. Baba, arabam. Evet. Evet. Ha ha ha. Ha ha ha. Ne oldu? Gazete okuyamıyor musun? Baba kedinin. Baba. Baba kedinin. Olamaz. Ha. Adam. Adam. O kafasına tabak kırıldı. Ya. Hı, sen öyle kızarsın bana. Ben sana dün gece yaptıklarını unutmadım. Olamaz baba. <gasps> Baba, baba, baba. Pipi gidiyor. Ha, pipi, pipi, pipi gidiyor. Pipi gidiyor. Ha, pipi gidiyor. Vallahi gitti vallahi. Vallahi. Oh, canım. <laughs> Ya sen bana öyle dün gece kızarsın değil mi? Al sana, ben de bunu yapıyorum. Hı. Git bir de ıslan orada. Dün gece sen bana öyle yaparsan ben de sana öyle yaparım. Dur şunu ısıtmamız lazım, dur. Evet. Tamam. Evet, bir de buradan kızsın bakalım. <laughs> Ya hadi git, yürü git hadi. Hadi güle güle. Evet. Hadi güle güle. Evet, tekrar oynayacağım. Bakalım başka şeyler var mı? Bakalım, bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım da bakalım, bakalım, bakalım. Evet, biraz da sesini kısalım. Fazla ses gelmesin. Selam baba. Sen her sabah kahve mi içersin? Hı?
Ha, elektrik çarptı abi. Ne zamandır bunu planlıyordum. Evet. Ben bunu önceden oynuyordum yani, hatırladım, çocukluğumdan hatırladım. Olamaz, şey yapmayı unuttuk. Baba yapma, baba yapma, çok hiç komik değilsin baba. Kalk. Bir daha kalk. Hop at şunu. Aa, dur, en önemli şey unuttuk. Bunu kat. Ha bir de düştü yastıkta. Bak ya. Dün gece bana yaptıklarını unutmadın bana. Dur şunu yak. Kedinin kuyruğunu yak. Baba kedi yanıyor. Baba. Baba. Bir yanık kokusu var ama bu koku nedir ya? Baba kedi yanıyor diyorum sana. Oh lanet olsun. Lanet olsun. Tabak düştü kafama. Tabak düştü. Evet tabak düştü. Lanet olsun. Baba dikkat et. Baba kedi geri geldi. Baba kedi geri geldi. O alkollüydü. Dede baba öleceğim. Baba baba öleceğim. Baba yanıyorsun. Fatiha. Aa baba ölmemişsin. Senin arasında Fatiha okumuşsun. Sen niye ölmedin ya? Ya dün gece sen bana o kadar şey yaptın. Ben de öcümü alıyorum senden. Yan kızdır kızdır. Hop. Yeah. Hı hı. Oyo hiç de bile. Hay. Hay. Ya öyle kalırsın işte. Ya ya. Hı hı. Hadi yallah. Hadi nas nas hadi. Hadi de işe hadi, patronu seni çağırıyor. Patronu seni çağırıyor. Bay bay. Neyse arkadaşlar, daha çok böyle değişik bir bölüm istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Ve neyse şimdi bölümümüzün sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.